İsrail, Mescid-i Aksa çevresini onlarca yasa dışı tünelle tahrip ediyor. İsrail'in Kudüs'ün binlerce yıllık Yahudi kenti olduğunu ispatlamak için Mescid-i Aksa ve çevresinde kazdığı tünellerden görüntüler, bu çalışmaların bilimsel metotlardan uzak, statüko yasasına aykırı ve siyasi amaçlı olduğunu gösteriyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun katılımıyla geçen hafta açılan ve Hac Yolu olarak adlandırılan tünel, İsrail'in Mescid-i Aksa çevresinde kazdığı onlarca tünelden sadece bir tanesi. Tüm dikkatler yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrasında İsrail'in ayrım gözetmeyen saldırıları altındaki Gazze'ye çevrilmişken, İsrail, Kudüs'ün eski şehir bölgesinde yaptığı arkeolojik olduğu iddia edilen kazılara hız verdi. İsrail'de aşırı sağcı hükümetin öncülük ettiği tüm bu faaliyetler, İsrail'in yakın zamanda Mescid-i Aksa'yı yıkmak veya söz konusu kazılarla altını boşalttıktan sonra sözde doğal yollarla yıkılmasına yol açmak istediği yönündeki endişeleri artırdı.